Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle muhteşem bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle kağıttan nasıl piyano yapılır videosu çekeceğiz. Ben daha önceden yaptım. Böyle bir şey oluyor. Kağıttan piyano. Başka kanallarda da var videoları. Ben de çekeyim dedim. Kendim bulduğum tekniği. Bugün sizlerle piyano çekeceğiz arkadaşlar. Geçmeden abone olup like atmayı unutmayın, daha demin dediğim gibi. Şimdi de geçmeden aynı zamanda malzemeleri göstereceğim size. Bir tane A4 kağıdı. Ben şu anda yırtık olan bir tane gösterdim ama normal alacağım. Bir tane A4 kağıdı. Beyaz renk, beyaz ya da rengi önemli değil. Siz hangi renk istiyorsanız, ben beyaz kullanacağım daha uygun diye. A4 kağıdı olmasına da özen gösterirseniz güzel olur. Sonra bir tane makas. Ama kağıdınız eğer kareyse, yani origami kağıdıysa makasa ihtiyaç yok. Çünkü bunu origami tekniğiyle yapacağız ve origami tekniği daha çok kare kağıtla yapılıyor. Bu yüzden kağıdımızı kareye dönüştürmek için makas ihtiyacı olacak. Çok kolay dönüştürmek, çok kolay. Bir de tuşları çizebilmek için kalem, istiyorsanız da boya. Evet, videomuza şimdi geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Şunun gibi bir piyano olmasını umuyorum. O kadar da iyi olmayabilir ama burada önemli olan eğlenmek, başarılı olmak ve eğlenmek yani. Evet, şimdi başlayalım. Evet, ilk önce kağıdımızı kare yapmayla başlayacağız. Kağıdımızı kare yapmak için böyle kağıdımız var. Şuradan bir kenarından diğer kenarına böyle katlıyorum. Şimdi göstereceğim. Katlıyorum. Sanki büyücü şapkası gibi olacak. Şöyle göstereyim. Evet. Katladım. Ve artık kalan şu kısmı da keseceğiz arkadaşlar. Şimdi kesiyorum ve ekranı düzeltiyorum. Şu anda böyle buradan kesiyoruz. Düzenli, acele etmeden kestik ve şöyle bir üçgen olması lazım. Bu üçgeni açtığımızda da kağıdımız kare oldu gördüğünüz gibi. Arta kalan kısmı da bence çöpe atmayın. Geri dönüşüm sonuçta her zaman işinize yarayabilir. Şimdi ekranı tekrar düzeltiyorum. Ve evet. Evet, karemiz oluştu. Karemizi buraya koyuyoruz. Aynen. Şimdi koyuyoruz ve şimdi devamına geçiyoruz. Bunu yarıdan katlıyoruz.
Eşit olacak şekilde. Eşit olmasına özen gösterirsek çok daha iyi olabilir. Evet. Aynen. Evet, katladık böyle. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi bunu bir de buradan katlıyoruz. Evet, tekrar böyle küçük bir kare haline tekrar getirdik. Ama bizim amacımız bu kareyi halletmek değil. Bir de eğer yanlış anladıysanız biz kareyi çoktan yaptık. Şu anda kare yapmaya çalışmıyoruz. Şu anda piyonun aşamalarına geçtik. Evet, sonra katladığımız bu kareyi açıyoruz. Böyle bir görüntü var. Şimdi iki tane pencere gibi düşünün. Bu pencerelerini kapalıp açılabilmesi için şimdi hemen gösteriyorum. Böyle yarısından böyle katlıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Yine eşit olacak şekilde yapsak güzel olur. Evet. Şu anda açılabilen iki tane penceremiz oldu. Tabii yanlış anlamayın, pencere yapmıyoruz. Böyle. Şimdi bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada sadece bir tane kağıt var. Ama burada iki tane kağıt var üst üste. Gördüğünüz gibi. Bir tek kağıt olan yerden iki tane yaka yapıyoruz. Aynı gömleklerde falan olduğu gibi. Şimdi gösteriyorum. Evet. Böyle. Böyle arkadaşlar. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Ve böylece bu aşamanın da sonuna gelmiş oluyorum. Evet. iki tane böyle gömlek, yakalı bir gömlek oldu. Evet, şimdi bunları bir ev haline getireceğim. Nasıl getireceğim? Şimdi size gösteriyorum. Şimdi bu kısmı açtık. Ben şu kısımdan yapayım. Bu kısmı açtık. Şunu alalım. Böyle açtık. Gördüğünüz gibi bunu alttan açıyorum. İki tane kağıt vardı burada. Açtım. Ve orada bir tane üçgen çıkıyor üstten ve onu yanlara böyle katlıyorum. Ve böyle bir ev haline getiriyorum bunu. Ve diğer tarafa da aynısını yapıyorum.
Aynısını yapıyorum. Evet, aynısını diğer tarafa da yaptım. İki tane burada ev oluştu. Bu iki ev oluştu. Ve altta böyle bir kısım kaldı. Gördüğünüz gibi. Onu şimdi iki evin üstüne katlıyorum. Evet, böyle oldu. Katladığımda böyle olması lazım. Şimdi buranın yarıdan bunu tekrar katlıyorum. Evet, şimdi de böyle bir görüntü oldu. Evet, şu ana kadar böyle doğru gittik. Evet, çok az kaldı şu anda piyanomuzun bitmesine gerçekten. Şimdi bu kısmı, o üstten katladığımız kısmı alta katlıyorum. Sonra bakın üstte, şimdi ben size göstermeyi unuttum. Bakın piyano kısmı şuraya olacak. Böyleyken bunu da bir de alta katlıyorum şimdi. Bu yine böyle olacak. Ve ev yapmıştım. Evi de böyle katlıyorum bunun üstüne. Diğer evi de katlıyorum bunun üstüne. Ve evet. Piyanomuz şu anda bitti. Böyle gözüküyor ama şimdi bunları açıyorum. Bunu da açıyorum. Ama arkadaşlar bitmeden tekrar şurayı açıyorum. Ve buraya piyano desenlerini çiziyorum. Şimdi hemen çiziyorum. Siz nasıl istiyorsanız öyle çizebilirsiniz. Ve rengi de önemli değil. Bunu da baştan söyleyeyim. Evet, şu anda parçalar oldu. Şimdi de o siyah kısımları yapıyorum. Ben gerçekçi olsun diye siyahla yapıyorum ama siz kurşun kalemle de yapabilirsiniz.
Bu birazcık uzun sürebilir. Yani boyamak sonuçta. <laughs> Yaptım ve tek kısım kaldı. İki tane daha siyah yapıyorum. Siz Safari'den ya da Google'dan fotoğrafına bakarak da çizebilirsiniz ya da çıktısını alıp yapıştırabilirsiniz. Ben şu anda yaptım. Şimdi bunu dediğim gibi yapıyorum. Tekrar daha deminki işlemi yapıyorum. İyice katlıyorum bu sefer. Daha da belirgin olacak şekilde daha demin birazcık şey yapmıştım. Evet, piyanomuz bitti. Her zamanki gibi, daha deminki gibi. Tabi arada birazcık fark var. İkisini kıyaslarsak bu daha güzel. Önceden yaptığım. Şu anda iki tane piyanom oldu. Evinizde küçük bir orkestra yapabileceğiniz bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Böyle güzel iki tane, bu eskiden yaptım, iki tane piyano yaptık. Bu da şimdi yaptığım, birlikte yaptığımız güzel iki tane piyanomuz oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.